Kırık cam teorisini uygula, hayatın değişsin. Benim hayatımı değiştirdi kırık cam teorisi. Nasıl mı? Yıllar evvel bir şirkette yöneticilik yapıyordum. Bir ihracat bağlantısı için dışarıdan, Almanya'dan misafirler geldi. İlk önce toplantıdan önce patron tuvaletin yerini sordu. İşçi tuvaletinin yerini sordu. <laughs> Doğrudan biz öbür tuvalete göndermek istedik ama hayır, kendisi işçi tuvaletine gitti. İşçi tuvaletine gitti. Biraz sonra geri geldi. Dedi ki kusura bakmayın, sizinle çalışmamız çok zor olacak. Neden dedik? Çünkü dedi işçi tuvaletleri kötüyse o firmada kalite kötüdür. Eğer bir firmada, bir şirkette, bir fabrikada, bir iş yerinde, eğer bir restoranda işçi tuvaletleri iyiyse, temizse, sağlıklıysa, düzenliyse, bakımlıysa, eksiği gediği yoksa o şirkette, o firmada, o fabrikada üretilen malların kalitesi de yüksek olur. Onun için kusura bakmayın, biz başka bir randevumuz var, ona gideceğiz. Bu arkadaşlar benim kulağıma küpe oldu. Neden böyle oldu? Araştırdım. Sonra başka bazı örnekler buldum. Mesela Singapur'da sakız çiğnemek yasak arkadaşlar. Sakız çiğnemek neden yasak olur? Cezası var. Yere tükürmenin cezası var, çöp atmanın cezası var. Bir sürü şeyin cezası var Singapur'da. Dünyanın en zengin ülkelerinden biri. 100 bin dolar üstünde kişi başı milli gelir var. Sonra öğrendim, sakız çiğneyince sakız mikroplu oluyormuş. Yere atıyormuşsun sakızı. Onu kuşlar yiyormuş. Kuşlar ya boğuluyormuş ya mikrop yayıyormuş. Böyle gidiyor arkadaşlar. Sigara içmek de yasak yollarda, caddelerde vesaire vesaire. Sonra bütün bunların teorisini araştırdım ve kırık cam teorisini buldum. Kırık cam teorisi nedir? Kırık cam teorisi 1980'li yıllarda iki sosyolog Amerika'da bir deney yapmışlar. Mesela en berbat semtlerden biri, en böyle suç oranı yüksek semtlerden biri Harlem'e bir araba bırakmışlar. Onun bir kelebek camını kırmışlar. 24 saat kayda almışlar. 24 saat sonra kelebek camından, kırık arabadan sadece bir iskelet kalmış.
Sonra aynı renkte arabayı en zengin semtlerden birine, Miami'ye bırakmışlar. 24 saat beklemişler. 24 saat sonra da bakmışlar ki gene kelebek camını kırıp beklemişler. 24 saat sonra da orada gene bir iskelet kalmış. Yani zengin fakir fark etmiyor. Eğer bir arabanın ilk camını kırık bir cam bıraktığınız zaman insan beyni şöyle çalışıyor. Orada otorite yok. Orada her şeyi yapmak serbest. Orada yağmaya izin var. O zaman buradan şuraya geliyoruz dostlar. Eğer bir fabrikanız, bir iş yeriniz, bir şirketiniz veya bir belediye başkanınız, şehriniz var. Ne olursa olsun bu önemli değil. Eğer ilk suçun işlenmesine izin verirseniz, ne kadar önemsiz olursa olsun, ondan sonraki diğer suçlar çığ gibi geliyor. Demek ama ilk suçun işlenmesine engel olursanız, yani sakız çiğnemeyi yasaklarsanız, yani bir fabrikada işçi tuvaletlerini pırıl pırıl tertemiz tutarsanız, o fabrikada, o iş yerinde, o şehirde, o beldede işler mükemmel yürüyor. Onun için ilk ceza, ilk suça çok ağır ceza vererek insanların o ilk suçu işlemesine engel olmak, bu şekilde de diğer suçların çığ gibi arkadan gelmesine engel olmak tamamen kırık cam teorisiyle ilgili. Dünyada birçok ülke kırık cam teorisini uyguluyor. Umarım bundan sonra bizim şehrimizde de kırık cam teorisi uygulanmaya başlanır. İş yerlerimizde, evlerimizde, kurumsal olarak fabrikalarımızda, nerede çalışıyorsak orada yönetici olarak veya kişi olarak çocuklarımıza okullarda öğretmemiz gerekiyor. Çok önemli kırık cam teorisi. Yani ilk suçun işlenmesine engel olabilirsek, ilk düzensizliğin yapılmasına engel olabilirsek, ondan sonra orada her şey son derece iyi gidiyor. Kırık cam teorisini internetten araştırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.